Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır kek strana. Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken. Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca. Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda. Kek yine kekstra oldu. Nazlı jöle. tüp torbası Koroplast. At. at çöpü at! Kaç gün kalacağız orada? Birkaç gün kalırız. Ne oldu? Herhalde yakıt bitti. Ya daha yeni almamış mıydık yakıtı? Evet. Olsun abi siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Kası deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii. Bittiği yere kadar gidelim. Hadi o zaman. Herhalde. Baksana kaç saat oldu yollardayız halen devam ediyor bitmedi. Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt? Yol bitti yakıt bitmedi. Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz Gerçek Otogaz